Anne karnındaki bebeğin dokunma duyusu nasıl gelişiyor?
Evet, bir diğer duyumuz da dokunma duyusu, dokunma algısı. Aslında anne rahmindeki bebeğin beden ısısı bir iki derece daha yüksek oluyor ve daha çok annenin içerideki, rahim içerisindeki ısıyla bütünleştiği için bebeğin şimdilik kendi bedenindeki ısıyı regüle etme, yani onu yönetebilme durumu şimdilik gerçekleşmiyor, yani kullanılmıyor. Doğduktan sonrasında bebeğin kendi termoregülasyonu, yani ısısını yönetebilmesi, ısıyı ayarlayabilme yetenekleri gelişmeye başlıyor. Ve burada dokunma konusuna gelirsek, dokunma algısına gelirsek, bu bebek için en önemli ve üzerine çalışılması gereken, annenin dikkat etmesi gereken ve özellikle yeni doğan anne bebek bağlanmasında ve önemli olan eğitim konularından bir tanesidir. Hatta bazı araştırmalarda mesela Kolombiya'da ortaya çıkan kanguru metodu diye bir metot uygulanmaya başlamış birkaç yıl öncesinde ki burada erken doğan çocuklarda, ki bu çocuklarda, bu bebeklerde termoregülasyon daha düşük oluyor zamanında doğan çocuklara göre. Mesela bu bebekleri kanguru metoduyla anne gece, gündüz, akşam, sabah kendi teniyle temas ettirerek o temas sürekli ve düzenli olduğu takdirde ısıyı diğer temas, daha az temas eden çocuklara göre daha hızlı bir şekilde ısıyı yönetebildiklerini, ısıyı algılayabildikleri gözlemlenmektedir. Bu ise aslında dokunmanın, özellikle annenin bebeğe dokunması, bebeğin anneye temas etmesine izin verilmesindeki öneminden bahsediyor. Çünkü dokunma duyusu bebeğin sadece ısı anlamında değil, birçok konuda da anneden temel ihtiyaçları alması konusunda da önemli bir duyu, önemli bir algı. Dolayısıyla da dokunma üzerine dediğim gibi eğitimlerde, anne bebek bağlanmasında bu süreçlerde özellikle dikkat veriliyor ve bu, bu algının bebekte geliştirilmesine yönelik annenin yapabilmesi, neler yapabilmesi konusunda da konular, hem bilgiler veriliyor hem de bunun pratikleri geliştiriliyor.